Merhaba arkadaşlar. Videonun kaldığı yerden devam ediyoruz. En, en son kuşlarımızı yemliyorduk. Şu, şu anda yemlemeye başladım. Yine. İyice doyuralım değil mi karnlarını arkadaşlar? Doyuralım. Gel. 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 Ye. Arkadaşlar ben kuşçuluğu bırakacağım. Size onu söyleyeyim. Yani bir sene falan yok artık. Ev yaptık. Yıkan adam şöyle dedi. Dedi ki ev boşaltılacak dedi üç dört ay sonra. Ama biz uzak bir yere taşınacağız. Yine buralarda olacağız, okuluma yakın. Herhalde. Ama bunların hepsini satabilirim. Ama şöyle bir olay var. Hani bunların yumurtası var. Yavrular da var. Hani olur da böyle bir şey olursa ben bunların alacağım yine. Ama bu ev olursa, hani böyle arsalar falan olursa yanlarda ya da köye taşınmış olursak. Bir de şöyle bir şey var. Köyde arsa çok oluyor biliyorsunuz. Kümes yaparım. Param varsa böyle iki tane alırım. Eş. Öyle öyle çoğaltırım arkadaşlar. Satarım. Para da kazanırım. Farklı cinslerden alırım. Eşhane yatarım. Yine böyle çoğaltırım. Böyle sizlerle yine böyle video çekerim. Ama video çekmeyi bırakmayacağım arkadaşlar. Yabozlar da geliyor. Gel. Sen de yiyeceksin. Gel. Yabozları da veriyoruz arkadaşlar. Bunlar da yiyor. Mavi dışarıda kalmış. Ona ilaç mı versem, yumurta mı yapacak? Artık ben anlayamadım arkadaşlar. Siz bir yazın yorumlara. Durgunlaşmış. Büyük ihtimalle dün su içmedi. Çıkarttım da içmedi herhalde. Size güzel bir görüntü göstereceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Yesin onlar yerlerine. Böyle güzel görüntüler istiyor musunuz? Bakacağız şimdi.
Şuraya yem koydum. Bakalım nasıl bir görüntü çıkacak ortaya, bakacağız şimdi sizlerle. Ay, hep beyaz oldu bak arkadaşlar. Yorumlara yazın. En çok kümeste hangi kuşlar var? Cinslerini size söyleyeyim. Dumanlı, Arap, beyaz, Ermeni zincir, bir de mavi. Bir de baska. Yorumlara yazın hangi kuş cinslerden daha çok var? Hangi renk daha çok var? Beyazlar daha mı çok, siyahlar mı daha çok, griler mi daha çok? Kahverengi mi? Yorumlara yazın. Ben, ben tavsiyem beyazlar daha çok. Onu size söyleyeyim yani. Beyaz renkte olan daha çok ama bu kümeste en çok kuş olan, aynı çok tür olan beyazlar. Çünkü beyazlardan altı tane var. Hiçbir kuştan altı tane yok şu an. Bakalım dumanlara. bir, iki, üç, dört. dört tane var arkadaşlar. Yani bu durumda beyazlar kazanıyor. Dumanlılar iki sayıyla kaybediyor. En az kuş olan bu kümeste tür olarak e, Arap. Arap'tan hiç yok. Simsiyah Arap zaten. Bak. Git lan. Alıştı arkadaşlar. Ben elimde besliyorum onu normalde. Küçükken böyle yumurtadan ilk çıktığında ben elime alıyordum onu hep böyle. Diğer yavruyu hiç almadım ben elime. Daha doğrusu yani. O yavruyu, bu yavruyu yumurtadan ben çıkarttım. Ben baktım, elimde büyüttüm. Diğer yavruyu ben yumurtadan çıkarttım. Ama ben hiç ellemedim onu. Bir şeye bakıyorum da arkadaşlar yok ya. Nene. Bu yavru beni öldürecek. Ne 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 ne. Neyse arkadaşlar ben bunu kapatayım. Bir de eşhanedekilere bakarız. Ka- beklemede kalın. Arkadaşlar yeniden devam ediyoruz. Hala yiyorlar bak. Size söyleyeyim mi? Ben şu an videoyu bitirmiştim. Size bunları çekseydim video bitmişti. Ama kapatacağız. Yani ben arkadaşlar kusura bakmayın da bak. Birazdan akşam ezanı okunacak. Birazdan. Ya bozları uçup çıktı. Uçtu gitti. Ee, şunları kapatalım da. Geç geç. Piş, piş, piş. Bak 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 bak.
Şimdi içen suyunu içecek. Yemin bak. Kursana bakayım. Abi karnı tok bunun. Bilerek yapıyor da. Tamam hadi yem, size yem de vereceğim. Bak bunların yemi bitmiş. Yemini vereceğiz. Bunların da yemi var mı? Suları var arkadaşlar. Yemi var mı? Yem biraz tazeleyelim. Yavru burada. Çirkin. Bunların yemi yok. Suyu var. Bunların yemini tazeleyeceğiz. Yumurtayı yatıyor. Kaliteli kuş abi. <coughs> Yemini tazeleyeceğiz bunların da. Herkes yeni yeni uçurmaya başladı. Gör görünüyor mu bilmiyorum da. Herkes uçurmaya başladı kuşları şu an. Dediğim gibi arkadaşlar şaka yapmıyorum. Kaçak havası var bak. Herkes o yüzden kuşlarını uçuruyor. Ben şaka yapmıyorum ha. Bu ses ne dedim vallahi ya. Tamam sen çık, sana özel menü yapacağız gel. Ahan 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 ahan. Atmaca saldırdı bunlara. Şamı kapatıyorum. Size bak. Yemin ederim çok fena bir rüzgar var. Beni uçuruyor. Şu an bak beni zorluyor bak. Şunları kırabilir. Haberiniz olsun yani. Aç. Harbiden de aç. Bakın yavruya yem veriyor. Yakında uçar yavru. Baksana bu uçma yeni yeni başladı. Hadi. Tamam gel gel. Lan oğlum bak kedi gelir seni yer, haberin olsun yani. Gidip bir kediden bir yem ister be. Gel gel. Şöyle açık kalsın. Yavruya bakın ya. Dur abi, abi bak. Senin yerin ora mı? Senin yerin ora mı? Niye kavga ediyorsun? Yerin orada değil senin. Bak hemen de yerine geçti arkadaşlar bunlar. O yüzden kapatacağız. Kapattık.
Gel. İçeri geç, içeri geç. Gel. Ananı tövbe. Ay Allah'ım ya. Altıma sıçtım. Atmaca sandım, yemin ederim atmaca sandım ya. Ay atmaca da bunun gibi arkadaşlar, pat küt giriyor. Geçin lan, şimdi ben sizi korkutacağım. Geç. Sen, sen geçmeye de bilirsin. Geç. Arkadaşlar bunlar böyle, bunları korkutmazsanız geçmiyor. Bizim kuşlar böyle abi. Bunlar matkap sesine bile korkmuyor. Sizin kuşlar korkuyor mu bilmiyorum da varsa böyle güvercinleriniz. Bizimkiler korkmuyor açıkçası. Yalan yok. Yalan konuşmam. Ben yalan konuşanı da sevmem. Abi daha da işim var benim. Tamam ya, anladık. Uçmayı özlediniz, anladık. Yem bir koyuyoruz. Şöyle. Yesinler. Suları da var. Yarın değiştireceğiz sularını. Yarın okul da var Allah'a. Arkadaşlar yorumları yazın ya. Canlı yayındaydım dün. Bir tane arkadaşımız geldi. Yarın okullar üç ders alacak dedi. Ben ne bilmiyorum dedim. Abuk subuk konuştu işte. Şunlar yatıyor yumurtaya. Ellemiyorum. İnşallah yatıyordur arkadaşlar. Daha benim çok işim var. Haberiniz yok sizin. Kuşçuluğu böyle sanmayın abi. Kolay sanmayın. Tamam. Vallahi vereceğim yemin ya bak arkadaşlar şunları da siliyorum ya. Şuraya koydum yesin. Ben sevmiyorum abi bir de. Yani böyle eşyanede bakmayı sevmiyorum ben. Zor oluyor bak. Size yemin ederim zor oluyor yani. Öyle kolay sanmayın. Zor oluyor. Bana göre zor abi. Benim fazla kuş var. Alışkın değilim ben böyle yirmi otuz tane kuşa bakmaya. Size göre kolaydır. Eyvallah. Kaç kuşunuz varsa. Muhabbete ben otuz tane kuşum vardı muhabbet. Hiç zorlanmıyordum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Onlar böyle değildi abi. Az yenmiyordu. Kolay bakıyordum. Size daha yem vereceğiz, dur. Şunları da daha talaş alacağım, gideceğim. Bak çok fena abi, bu ölür. İnşallah ölmez ya.
Şunların yumurtası var mı yok mu arkadaşlar ya? Ben şu an bak hala şoktayım abi ya. Şoka de, şok dedim. Hayır geç. Yani oraya yatıyorlar abi ya. Niye yatıyorlar anlamadım. Yumurtası varsa abi size söz veriyorum herkese kuş hediye edeceğim. Bak bu kümesteki satacağım kuşların hepsini hediye edeceğim. Ama şu an yanmadılarsa yok yani, kuş beklemeyin. O zaman. Yani sana canlı yayında bazıları diyor ben takipçilerim çıkıyor. Ka- kanalı söyledik. Abi diyorlar ki kuş vereceğim mi bize? Niye vermiyorsun? Oğlum sen videolara girip izlemiyorsun ki. İzlemişsin. Çocuk bana şey diyor bir kere canlı yayında. Abi bana kuş ver, ben takipçiyim. Ne dedim, vereyim mi? Şey yaptık. Buluş, buluşacaktık. Bakarız arkadaşlar. Yumurta var. Yok abi ya yumurta. Siz şaka yaptım, şaka yap. Allah sizin cezanızı versin. Abi bak nasıl da şey yapmış. Çakal. Şurada yumurtalar var mı? Nasıl da yapmış. Şimdi bunları size nereden aldığını göstereceğim. Ben de bak biz bunları arıyoruz. Ama bunlar üç gündür yok. Kayıp bu. Dallar kayıp. Dallar kayıp yok. Dallar nerede diye soruyorsunuz. Diye ben de şoktayım. Dallar nerede? Şimdi bakın. Şurada ben ben on gündür ben sorgudayım ben. Geç. Şurada dallar var bak. Görüyorsunuz şöyle. Bunların incesi de buradaydı. Bak bunlar hiçbiri yok. Görüyorsun değil mi? Yok. Bunlar gelmiş buraya. Ben de hep buradan çıkartıyorum onları. Siz buradan alın. Ben aşağıdayken gidin oraya koyun. Ben de diyorum ki bunların hiçbiri yok. Ben yaktım, burada daha vardı. Siz gidin bir de buradan alın. Bak bunun içinde de aşağıda var. Buradan da alın. Oraya koyun, yumurta yapın. Ben bu kadar çakal birini görmedim. Allah'tan yapmamışım. Eşhaneye böyle eşya atacaktım. Yapsaydım büyük ihtimalle yumurta soğurdu. Neyse arkadaşlar, böyle bir şoka girdim ben de. Ermeni zincir yumurta yapmış. Başlığımı bu koyacağım. Yani öyle değil de abi bütün kümesteki kuşlar bir an yumurtlamış. Vallahi bak bütün kuşlar yumurta yapmış yani. Başlığı bu koyacağım. İzlemeyi unutmayın. Çok tuhaf bir gündü.